Rüyada çizme giymek ne anlama gelir? Rüyada çizme giymek rütbeye işaret eder. Rüyada çizme giymek hapisten kurtuluşa, üzüntünün bitmesine, işlerin yoluna girmesine delalet eder. Rüyasında çizme giydiğini görse o kimsenin üzüntü ve kederi gider ve işi kolaylaşır. Güç ve delil ve kuvvettir çizme. Evin hanımına, gemiciye, kiracıya, nikah memuruna ve yolculuğa da işarettir. İmam-ı Nablusi'ye göre rüyada görülen kırmızı, siyah, gri, sarı, yeşil gibi değişik renkteki çizmeler hanıma, eşe, kocaya, evlada veya ineğe yahut yolculuğa ya da rütbeye ve makama delalet etmektedir. Çizme eski ve yıpranmışsa hastalığa, bir takım problemlerle karşılaşmaya işarettir. Rüyada başkasının çizme giydiğini görmesi ise olumsuz olarak yorumlanır. Rüyada çizme almak uzun konçlu ve ayakkabı meşin olursa rütbeye, çizme gemici yahut kiracıya, nikah memuruna işarettir. Rüyada çizme kaybetmek kimi zaman kavuşmayı, sevinci tanımlar, bazen de hastalığa, yoksulluğa yorumlanır. Rüyada kırmızı çizme seyahat etmeye işarettir. Rüyada çizme satın aldığınızı görmek yeni bir iş için bir teklif alacağınıza işarettir. Rüyada çizme giymek hanıma ve geçime işarettir. Rüyada çizme çıkarmak yolculuğa veya yüksek bir mevkiye gelmeye yorumlanmaktadır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.